Herkese merhaba. Turumuz hız kesmeden İzmir'den devam ediyor ve İzmir Aliağa Yeni Şakran'dan sizlere sesleniyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burası yeşili ve maviyi bir arada görebildiğimiz oldukça güzel, doğal güzelliklere sahip bir yer. Ve buraya gelmişken burada kalabileceğimiz hoş bir otele denk geldik ve otelimizi biraz daha yakından tanıyalım istedik sizler için. Hadi gelin otelimizi biraz daha yakından tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Recep Bey?
Ben Recep Aksu. Babamla beraber bu otel işini yapıyoruz. Temiz, hijyenik, güvenilir bir ortam sağlamak için bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Yani aslında babanız ve dedenizden kalan bir iş bu size ve üçüncü bayrak olarak bayrağı dimdik tutmaya devam ediyorsunuz ve onlardan kalan bu işi aynı özgüven ve titizlikle sürdürmeye devam ediyorsunuz. Yanınızda babanız var. Biraz babanızı tanıyalım istiyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Abdurrahim Aksu, Erzurum doğumluyum. 1979'dan Manisa'ya geldik. Manisa'dan sonra inşaat işlerine uğraşıyordum. Ondan sonra 1919'dan otel işletmeciliğe karar verdik. 2019'dan otelin yapılmasına karar verdik. Otelimizi yaptık, açtık, başladık. Şu anda oğlumla beraber, Recep Aksu'yla beraber çalıştırmaktayız. Elimizde gelene kadar gelen müşterilere güler yüzle karşılamak ve sıfır hatayla işimizi yürütmek, güler yüzle tekrar uğurlamak aile oteli olduğunu diyebilirim.
Ya aslında otele baktığımız zaman dekorasyonundan olsun hem içi hem dışı olarak bir değerlendirdiğimiz zaman gerçekten büyük bir ustalıkla ve zevkle aslında hani bu oteli yapmış olduğunuz ve inşaat işiyle ilgili aşina olduğunuz o kadar belli oluyor ki bu otelin tamamıyla bu tasarım sizlere ait değil mi? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Ben direkt böyle düşündüm çünkü.
Doğrudur. Bize ait, kendimize ait, babamlara ait. Babamlar A'dan Z'ye kendileri tasarladı, kendileri yaptı. Ve bu seviyeye gelene kadar hep onların emekleri var. Biz sadece yönetici olarak devam etmekteyiz.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şu anda bulunduğumuz oda iki farklı bölümden oluşuyor aslında. Biz şu anda bir bölümündeyiz. Birazdan diğer bölümüne geçiş yapacağız. Yani bu da şu demek oluyor. Sizler dostlarınızla, ailenizle buraya geldiğiniz zaman birbirinizle uzaklaşmadan, ayrılmadan yine aynı oda içerisinde fakat farklı bölümlerde konaklama sağlayabiliyorsunuz. Bunu bile düşünmüşler. Tebrik ediyorum sizleri bu konuda.
Şimdi bizler Aliağa'ya geldiğimiz zaman burada birçok otel görüyoruz. Özellikle sezon açıldığı zaman insanlarımız tatil yapmak amacıyla buralara yöneldiği zaman bu oteller arasında neden sizleri tercih etmeli?
Başta aile oteli olmak üzere güler yüzle ağırlamak, güler yüzle uğurlamak amacımızın en başta nedeni gelen müşterilerimizi memnun etmek, bir memnuniyet bir memnuniyet getirir amacıyla çıktığımız bu yolda şimdi çok şükür doluluk oranımızı aratmamaktayız. Buradan geçen bütün misafirlerimizi de bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, teşekkür ederim. Benim amacım sade otelde usta kalifiye eleman çalıştırmak hijyenik bakımdan ön amacımızdır. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bu bölmeyi sizlere tanıttık. Diğer bölümde ise işletme müdürümüzle röportaj yapıyor olacağız ve otelin içeriğine dair sorularımızı kendilerine yöneltmiş olacağız. Hadi vakit kaybetmeden diğer tarafa geçelim. Şu anda otelimizin diğer bölmesinden sizlere sesleniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası da oldukça geniş bir alan ve yanımda otelimizin işletme müdürü Oktay Bey var ve otelimize dair detayları Oktay Bey'den öğreniyor olacağız. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Efendim hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki efendim. İsmim Oktay, İzmir doğumluyum. Otelimizi 2019 yılında faaliyete geçirdik. 24 odamız bulunmakta. Ek yataklarla birlikte 60 kişiye hitap edebiliyoruz. 24 odanın 5 odası da apart şeklinde ailelere hitap edebiliyoruz. Avrupa'dan olsun, Türkiye'den olsun tüm misafirlerimizi bekliyoruz. Bize güvenebilirler. Öncelikle kalitemiz, hijyen, disiplin çok önemli bizim için. Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Kahvaltı salonumuz terasımızda. Sizler de gördünüz, yeni taşındık. Deniz manzaralı. Terasımız gayet güzel. Tüm misafirlerimizi otelimize bekliyoruz.
Peki, şimdi tabii ki ekran başındaki izleyenlerimiz otelinizi tanıdıktan sonra otelinizi daha yakından görebilmek için sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Bu anlamda da onlara birazcık yardımcı olalım istiyoruz aslında. Nasıl ulaşım sağlayabilirler sizlere?
Efendim sosyal medyadan Aksu Otel olarak girdiği zaman İzmir Aliağa bölgesinde bizler çıkacağız. Telefon numaramız mevcut. Navigasyon zaten getiriyor otelimize.
Bu kadar.
Zaten yol üzerinde bir otel burası. Yeni Şakran'a geldiğimizde.
Şakran merkezde ikinci ışıklarda Aksu Otel levhamızı göreceklerdir.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Röportajımızı sonlandıracağız. Fakat önce bir son sözlerimizi almak üzere mikrofonlarımızı sizlere uzatalım istiyoruz.
Tabii efendim, teşekkür ediyorum. Malumunuz herhalde yayınımızı Avrupa'da izleyecek. Avrupa yolu üzeri olduğumuz için otelimiz zaten ana asfalt üzerinde. Tüm Avrupalı dostlarımızı bekliyoruz.
Evet, bizler de buradan seslenmiş olalım. Hem yurt içi olsun hem yurt dışı olsun bütün dostlarımızı otelimize bekliyoruz diyor beyefendi. Burada kaliteli hizmet ve güler yüz görmek istiyorsanız illa burada kalmanıza gerek yok. Gelin, kendileriyle tanışın, bir çaylarını için zaten buradan vazgeçemeyeceksiniz diyoruz efendim. Ali Ağa'ya gelmişken de Yeni Şakran'a uğramadan geçmeyin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve artık bir sonraki durağımıza doğru yola çıkıyoruz. Bakalım bir sonraki durağımız neresiymiş efendim? Hoşça kalın.